Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt ve 304. Mektubu Şerif sayfa 367'de. Bunu okuyorduk. Bu mektubu kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> İmam Rabbani Kaddesallahu sirrahu burada buyuruyor ki, okuduğumuz kısmında, uzun zaman düşündüm. Şimdi insanın kurtuluşu için tabii ki en başta iman şarttır. İmansız bir kişinin, yani Allahu Teala'dan zerre kadar ahirette iyilik görmesi, kolaylık, rahmet görmesi imkansızdır. Onun için dinsizlere işte rahmetli, rahmetli falan demeniz sadece size zarar verir. Onlara kâr etmez. Adam hayatı Allah'ın dinine düşmanlıkla geçmiş, elinden gelen her şeyi yapmış, böyle gebermiş gitmiş. Bu adama rahmetli, mahmetli demeniz hiçbir şey ifade etmez. Onun için sizin için çok şey ifade eder, çok kaybedersiniz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Estağfirullah, İstağfir lehum ev la testağfir lehum. Habibim, benim düşmanlarım için ister istiğfar et, ister etme. İn testağfir lehum seb'ine merreten, senin gibi duası müstecap birisi bile onlar için bir kez değil 70 kez istiğfar etse felen yağfirallahu lehum, asla Allahu Teala onları bağışlayacak değildir. Onun için bu böyle, burası unutulmamalı. Bu bakımdan birinci mesele iman meselesidir. Fakat kurtuluşun ikinci, yani imanın devamı olarak ikinci şartı nedir? E'mali salihe. Mesela Estağfirullah vel asr innel insane lefî husrin. Asla yemin ederim ki bütün insanlar Evsafları, eşkalleri, makamları, ünvanları, coğrafyaları ne olursa olsun hepsi husrandadır. İlla değildir husranda. Ellezîne âmenû, iman edenler. Buradan iman anlaşılıyor. Birinci şart bu. Fakat bir de ve amilus salihat ve ameli salih işleyenler. Buradan da bu anlaşılıyor. Demek ki felahın birinci şartı imandır. İkincisi de a'mali salihe, yani ameli salihlerdir. Şimdi İmam Rabbani buyuruyor ki, bu insanı kurtaracak olan ameli salihler nelerdir? Uzun zaman bu hususta tereddüt ettim, düşündüm. Bütün ameli salihler midir? Yani ameli salihlerin hepsi mi? Ki bu çok zor. Bunu yani insanın başarması. Bir kısmı mı ameli salihlerin, bir kısmı mı bizi bu husrandan kurtaracak? Eğer o bir kısım ise o hangisidir? Yani ameli salihler içinde. Sonra diyor İmam Rabbani, ondan sonra bu Allah-u Teala'nın mahza fazlıyla bana akıtıldı, ilham edildi, bildirildi ki bu ameli salihlerden maksat imandan sonra zikri gelen ameli salihler İslam'ın 5 rükünüdür. Bir tanesi kelime-i şehadet, yani bu imandan değil midir? Cemaat-i Müslümin, Allah-u Teala'nın uluhiyetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in risaletine inanmak imandandır, imanın şartıdır. Kelime-i şehadet ise bu imanı ifade etmektir. İman kalple olur. Bunu ifade etmek dille olur. Bir insan kalbinden inandığını dilinden söylese şehadet derler buna. Ama kalbinden inanmadığı şeyi diliyle söylese, mesela bir münafık La ilahe illallah dese, Muhammedur Resulullah dese, bu şehadet midir? Değildir. Diliyle söylüyor, ama kalbiyle inanmıyor. Kalbiyle söylese, diliyle söylemese, o zaman da onun Müslüman olduğunu Allah bilir de biz nereden bilebileceğiz? Ona Müslüman muamelesi yapmamız, Müslümanca davranmamız için. Hulasa kelime-i şehadet birincisi, ondan sonra namaz, oruç, hac ve zekat. Bunlar. Şimdi bunlardır işte bu şeyi, yani esas itibariyle kulluğun iskeleti yani.
İman ve özellikle bu İslam'ın şartları. Şimdi kaldığımız yerden devamlı. Feyenbeği lil insan. İnsan için, yani mümin kişi için gerekir en yeştehide cehd ve gayret göstermesi. Fi ityani hadil hamse, bu beşi yerine getirmekte. Beşi işlemekte. İnsan cehd etmeli, gayetel içtihat, gayetle yani çalışmalı. Son derece bunları yapmalı. Evet. Hususen, bahusus kişinin, her bir kişinin cehd etmesi, gayret göstermesi fi ikameti salah, namazı ikame, dimdik dikmek, namazı dimdik dikmek hususunda elleti şoğul namaz ki hiye o imadü'd-din, dinin direğidir. Binanın direği yan olsa olmuyor. Kazık eğri olur, doğru olur, yan olur, doğru olur ama direk öyle olmaz. Direk, bakın işte Cami-i Şerif'in direklerine bakın. Yani hem kendisi dümdüz hem de dümdüz bir şekilde dikilmiş. Yani terazi ile dikilmiş. Evet, dinin direği namazdır. Bunu ikame hususunda insan çokça gayret etmeli. Ve ella yarula, insan razı olmamalı, nefsine müsaade etmemeli. Bi terki edna edebin min adabiha mehma emken. Mümkün oldukça namazın edeplerinden bir edebin, bir en yani aşağı diyelim edep, onun bile terkine razı olmamalı insan. Evet. Daha evvel burada ifade etmeye çalıştık. Yani ulema efendilerimizden sırf namazla ilgili kitap yazanlar olmuş. Namazla ilgili kitaplar yazılmıştır. Tabii namazdan önce abdest var. Dolayısıyla o da var kitapta. Efendim işte bunların en meşhuru Halebi'dir. Halebi Kebir, Halebi Sagir. İmam-ı Halebi bunu önce bu kitabı yazıyor, sonra bakıyor uzun oldu bu. Bu zaman talebeleri kitaba başlar, bitirmez efendim veya hiç başlamaz. Ben bunu biraz daha kısaltayım.
Efendim de okunsun. Oturdu, bir daha kitabı yazdı. Bir daha tekrar aynı kitabı yazdı. Bu sefer Halebi Sagir, yani daha küçük hacimde bir şekilde yazdı bunu. Delillere fazla girmeden sade meseleleri anlatıyor burada. Efendi Hazretlerimiz Halebi Sagir'i çok severdi ve bitirtir, baştan başlatırdı onu, okuturdu onu. Evet. Şimdi Arapçası olmayanlar derhal Arapçaya başlamalı. Efendim, fakat bir yandan Arapça okurken Türkçesinden de istifade edilir mi? Hele ama şunu yani bakın dikkat ederseniz tercümeyi böyle hemen tavsiye etmiyorum. Hele hele medreselere tercümeyi sokmak medreseleri yakmak, yıkmaktan farksızdır. Burada mollaya benzer gençler var. Molla mısınız, hoca mısınız, talebe misiniz? Tercüme ilmi öldürür. İlmin düşmanıdır. Tamam. Medrese kalmaz, ders, hocalık kalmaz. Oraya kelimenin manasına bak, manasını ver. Böyle bundan bir şey olmaz, insan hoca olmaz. Bu tercümelerin medreselere zinhar sokulmaması lazım. Medreselere. Asla. İlmi öldürür. Ben kaşık tutmasını bilmem ama bu işten biraz anlarım. Hayatım bu işte geçmiştir. Efendim tercümesi yapılıyor. Ya o adam yapar. Sana hoş silah dayanmıyor bunu satın aldı, medreseye sok diye. Yapmış. Ben yapılmasına da taraftar değilim. Şahsen hiç kimseyi bağlamaz benim görüşüm. Efendim. Ders kitapları tercüme ediliyor. Bu ne tercüme? Tercüme olmaz. Ama sonuçta biz bunu medreseye sokmamalıyız ki o medresede ilim kalsın. Tercüme girdi mi ilim çıkar. Bilir kişi konuşuyor. Ama ne olur şimdi cemaatimiz mesela tüm yani onun tercümesinden faydalanabilirsiniz belki. Bunu da böyle yarım ağız söylüyorum. Tercüme hiçbir zaman teşvik etmem, tavsiye etmem. Ama bir ihtiyaç varsa belki biraz bir iş görür. Zaten bu tercümeler efendim böyle devam ediyor neyse. Orası bizim mevzumuz tercüme değil şimdi.
Bu noktada yani namazın bak en edna bir edebinin terkine insan razı olmamalı. Devamla buyuruyor ki ve elleha, orayı okuduk mu? Femen etemmez salate, kim namazını eksiksiz yaparsa fakat hasale veya hassale diyelim, aslen azimen, çok büyük bir yani aslı, bir efendim esası, bir direği min usulil İslam, İslam'ın direklerinden bir tanesini kazanmış olur. Ve haze ve nale hablen metinen, sağlam bir ip eline geçirmiş olur. Li eclil halas, kurtuluş için. Ve faze ve fevz ve necat bulur. Vallahu subhanehu'l muvaffiku, Allah-u Teala muvaffak kılacak olan odur. Ancak bu hususta şunu hiç unutmayacağız. Usul-ü fıkıhte bu anlatılır. Yani bir namazın kamil olmasının, kamil yani eksiksiz demek. Çok şartları vardır. Vazgeçilmez şartı cemaattir. Cemaatsiz kılınan namaz, isterse Kur'an-ı Kerim iki rekatında, Kur'an-ı Kerim'in yarısını bir rekat, yarısını bir rekat hatmedin. Eğer onu cemaatsiz kılıyorsanız gene noksandır. Cemaatsiz kılınan her namaz noksandır. Onun için cemaatsiz olmaz, olmaz, olmaz. Büyükşehir Efendi buyuruyor. Şeriat mahzenidir Şah-ı Ahmet. Ahmet Aleyhisselatü Vesselam şeriat hazinesidir. Tarikat menbe'idir Mahi Ahmet. O ay yüzlü olan Ahmet Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarikatın de menbaadır, kaynağıdır. Tarikat nereden çıktı diyorlar? Kaynağından, menbaından. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Mearif madenidir Rahi Ahmet. Ahmet Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu, yani marifetler madenidir, maden. Evet. Hakikat mebdeidir Cahi Ahmet. Evet.
Ahmet Aleyhisselam'ın rütbesi, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakikat mebdeidir. Onun başlangıcı odur. Nasıl ki bir nehrin başı vardır, oradan çıkar. Sonra aşağı doğru gider gider ona katılanlar olur. Belki bir bazen bulanır, çoğalır, azalır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu şeyin, hakikatin mebdeidir, başlangıcıdır. Bu deryaya düşüp Hakk'a gidelim. Evet, bu deryaya düşelim. Allah-u Teala düşenlerden, bu deryadan çıkmayanlardan eylesin. Amin. Cemali ve kemale seyredelim. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve sellem. Fatiha.